Sade Caz. Akbank 12. Caz Festivali 3-12 Ekim.
Bir cebe üç cep tarifesi sadece Turkcell'liler için. 3 Turkcell veya hazır kart numarası seçin. Dakikası 59 binden konuşma fırsatından yararlanmaya devam edin. Bu arada ufak bir hatırlatma. Turkcell'in avantajlı fiyatlarıyla Türkiye'nin her yerinde konuşabilirsiniz.
Sivamat IQ, kadın ruhundan anlayan, sizi çamaşır gibi zor işlerle uğraştırmayan bir makine. O yüzden sevgili hanımlar yine Siemens'e koşuyor. Ve tabii bazıları da bunu gururuna yediremiyor. Sivamat IQ, Sami Bey, bu teknoloji her kadının hakkı. Siemens, ev teknolojisi. Nescafe üçü bir arada. Nescafe, krema ve şekerin mükemmel karışımı burada.
Tolga harikasın. Ne bu?
Mükemmel karışımla tanışılır, keyfi dilden dile yayılır. Anında.
Ruhunuza duş alırken masaj yapın. Yeni Palmolive Aromaterapi Duş Jeli. Paçuli, lavanta ve yılan yılan özlerini cildinizde ve ruhunuzda hissedin. Palmolive Aromaterapi Duş Jeli, ruhunuzu dinlendiren masaj.
36 yıl ve sonrası. İDAŞ. İyi uykular.
Sıradan temizleyiciler zor kirleri çıkaramaz. Yeni Cif Krem, 350 gramlık ambalajında, fiyatı 1,5 milyon liranın altında. Her evde Cif keyfi yaşansın diye.
Flowguard, made for comfort.
Selam, kusura bakma asansör bozuk.
Her durumda işe yarar. Yeni Nivea deodorant Dry. Çift etkili. Gün boyu etkili koruma ve bakım.
Kötü işçilik gün gelir sizi pişman eder. Pimapen. Artık başka penle karıştırmazsınız zaten.
Güzel bir gece geçirmek için her şey okey.
2003 model tüm Volkswagen'ler şimdi Türk lirası ya da Euro kredisiyle 36 aya kadar vade, benzersiz peşin ödeme avantajlarıyla. Volkswagen'ler çok özel ödeme koşullarıyla yetkili satıcılarımızda.
Yeni Braun Silk-epil'le artık beklemenize gerek yok. Tüyler belirgin hale gelmeden de onları alabilirsiniz. Çünkü Silk-epil, ağdanın aksine en kısa tüyleri bile kökünden alır. Ayrıca koltuk altı için küçük epilasyon başlığı da var. Braun, fark yaratan tasarım.
Şimdi tüm Braun'lar peşin fiyatına 8 taksitle.